Cebir. Cebir iki kısımdır. Kabul edilen ve edilmeyen. Kabul edilen şudur. İlahi emirlerin cümlesine uyup yasakları terk ettikten sonra kendisi için bir fiil veya kudret ispat etmeyip her şeyi haktan bilmek. Kabul edilmeyen cebir ise kul bütün günahları işler, ne emirleri tutar ve ne de yasaklardan uzaklaşır, kendisinin işlemiş olduğu fesat ve şerri hakka isnat eder ve bu halinden utanmaz. Kötü olan bu cebirdir. Bu makamda sual ve cevap çoktur. Ehline malumdur. Bir sufiye sormuşlar, Hakka zulüm isnadından nasıl kurtuldun? O da şu cevabı vermiş. Mülkünde kendinden başka bir varlık koymadım. Cümle mülk onun olduğuna göre zulüm kime ve nasıl olur? Mülkünü dilediği gibi kullanan odur. Bu mevzuda söylenenler kafidir. Enes bin Malik Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Hazretlerinin kapısında hizmet ederdi. Rivayet olunur ki on sene gece gündüz yanlarından ayrılmadan hizmet ettim. Yaptığım işler için bir kere bana niçin yaptın veya niçin yapmadın demedi dedi. Hazreti Resul'ün hareketleri kader sırrına tam olarak vakıf olmasından sebep böyle oluyordu. Hazreti Şeyhülekber Nefahat adlı kitabında der ki, Hak Teala peygamberinden yaptıkları davet zamanında bazı sırları gizlemiştir. Bunlardan biri de kader sırrıdır. Zira istidadı küfre ve kötülüğe meyal olan davetin faydası olmayacağından vukuf hasıl olunca davet emrinden aciz ve kararsız kalır. Davet emri tamamen olup da kafir, münafık, mümin ve salihler belli olduktan sonra bu sırrı bildirmiştir. Arif bütün itikatları toplayıcı bir halde de olsa yine onda korku vardır. İtikatını, idrakını bu mertebeye yükseltmişken bile bunun her itikatı mukayyet Rabbe olabilir. O kimse tahayyül eder ki mutlak Rabbi iledir. Halbuki ise kendi zanıyladır. Yani kendi tasavvurunda var ettiği Rabbi iledir. Rabbi mutlak ile değildir. Rabbi mutlak Rabbül Erbab'dır. Rabların Rabbidir. O arif her şeyin aslını anladığında kayıtsızlığa geçip gayriyi bıraktığında şartlanma ve kayıtlanmadan bu derece kurtulmuş iken bile yine de mukayyet bir Rabbe ibadet haline düşme korkusu bulunur. Zira bu defada kayıtsızlıkla kayıtlanmış olabilir ki gene de emniyetli sahaya ayak basmış değildir. Ta ki yakin gelsin.
Kur'an-ı Kerim'de bu hakikate şu ayeti kerime ile işaret edilir. Yakin gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Hicr suresi doksan dokuz. Yakin ise Allah'tır. O halde cebirin geçerli olan kısmı bu yolda ışıktır. Kabul edilen şudur. İlahi emirlerin cümlesine uyup yasakları terk ettikten sonra kendisini için bir fiil veya bir kudret ispat etmeyip, yani ne bir fiili ne de bir kudreti kendinden bilmeyip her şeyi haktan bilmek ve hakka teslim olmak, insanı yakin olan Allah'a ulaştıran yoldur. Kur'an-ı Kerim'in ayetinde işaret buyurulduğu gibi yakın gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Hicr suresi doksan dokuz.